Antalya Turu dördüncü ve son gününden hepinize merhabalar değerli izleyenler. Bu dört etaplık güzide yarışımız artık son gününde ve çok güzel bir yarış bizleri bekliyor. Dün belki kraliçe etap geçildi fakat henüz her şey bitmiş değil. Bu etapta özellikle orta bölümde yer alan, e, zorlu bölümüyle gerçekten çok heyecanlı bir son vaat ediyor diyebilirim. Artık, e, gelenekselleşen Antalya Turu'nun gelenekselleşen bir başka start noktası Antalya Akvaryumu son etaba bu yılda ev sahipliği yapıyor. Akvaryumun içine kurulmuş imza panosuyla sporcular her zamanki görevlerini yerine getiriyorlar.
Yesterday you were the first one who won the race of yesterday, and today is the last stage.
Şimdi Piganzoli'yi dinleyelim. Yanında da Pinarello var.
Uh, what would you like to say about today? What most probably one of you two will win the race?
İkinizden biri yarışı kazanacak. Neler söylersin?
Yeah, for sure. Uh, it uh, will be a long ride, a long day, but uh, I have a strong team, so we can to keep safe uh, the jersey and uh, try to win the general.
Uzun bir etap, uzun bir gün ama güçlü bir takımım var ve mayoyu koruyup genel klasmanı kazanmak istiyoruz. Sen neler söylersin
What would you like to say?
Uh, today is a long day, but uh, there is uh, three climb, and uh, I don't know.
Pinarello? Zor bir gün. üç yokuş var. Bilmiyorum.
We can uh, <laughs> attack uh, Piga on the climb, or we wait for the sprint.
Atak yapabiliriz Piga'ya yokuşta. Ama sprinti de bekleyebiliriz.
I don't know.
Sen nasıl hissediyorsun kendini?
And how do you feel?
But I feel good. I feel recovery good, so I try to give myself uh, on the road.
İyi hissediyorum. İyi dinlendim dünden sonra.
And how do you feel?
Pinarello sen?
I'm okay, and uh, I hope to stay better to the finish line.
İyiyim. Finişe kadar, e, iyi kalmayı
<laughs>
<laughs> Wish you both good luck.
planlıyorum diyor. Her iki İtalyan. İtalyanların gerçekten yani hem genel klasmanda, e, yani yokuş etaplarında hem de sprint etaplarında ön plana çıktığı bir tur oldu bu sene Antalya turu ki özellikle Polti Kometa, e, üç dört senedir Antalya turuna, e, iyi kadrolarla geliyor. Sezonun bu bölümünde, e, bu takımın hedef yarışlarından biri olduğunu da söylememiz gerekiyor. Bakalım, e, işi bitirmeyi başarabilecekler mi? Bir yandan da tabii, e, üçüncü bir başka İtalyan, onunla bir röportajımız olmadı belki ama Edoardo Zambanini de üçüncü sırada. Hemen onu da söyleyelim. İşte ben bunu bahsederken, e, ge-, son etap öncesindeki genel klasmanda ekranlarınıza yansıyor. Çok büyük farklarla girmiyoruz. Özellikle kaçış grubunun olu-, oluşumu gerçekten çok çok önemli olacak bugün. E, kontrolü özellikle orta bölümde geçilecek yokuşlarla beraber, e, etabın bir hayli zorlaşabilir. E, gerçekten Güzel bir final etabı bizleri bekliyor. Şu ana dek Türk sporculardan ve Türk takımlarından e, çok fazla kaçış görmedik. Hatta hiç görmedik. Bugün bakalım son günde herhangi bir kaçış denemesi görecek miyiz? dört mayoda öne dizildi ve yarışın seyirci başlangıcı yapılıyor. Dördüncü ve son günde hava yine biraz kapalı ama yağmur ihtimali son günde oldukça düşük. İlk iki gün, özellikle e, ilk gün biraz daha farklıydı. E, biraz daha zorlayıcıydı yağmur şartları açısından ama son iki günde sporcular biraz daha rahat ettiler bu konuda. Evet, son etaba hemen akvaryum dışında seyirci başlangıcıyla giriyoruz. Sıfır kilometre noktasıyla tabii gerçek yarış heyecanı da az sonra başlayacak. Bugün sprint kapımız elli yedinci kilometrede yer alıyor. Ee, yokuş kapımız doksan ikinci kilometrede ve Beyond Antalya sprint primi de yüz yirmi ikinci kilometrede yer alıyor. Sprint kapısında her zaman olduğu gibi üç, iki ve bir puan. Ayrıca üç, iki ve bir saniye de var. Dolayısıyla bu saniyeleri de almak isteyen sporcular çıkabilir. İlk bölüme bakacağız. Yani bugün aslında iki perdeli bir oyun gibi düşünülebilir. Ee, ilk bölümde farklı bir kaçış grubu, ikinci bölümde özellikle yokuşların devreye girmesiyle ikinci bir kaçış grubu ve genel klasmanı daha çok etkileyebilecek bir, e, ikinci kaçış grubu oluşabilir. Corendon Airlines Park, e, Antalyaspor'un maçlarını oynadığı Antalya'nın, e, simge yapılarından bir tanesi görüntüye yansıdı ve ilk denemelerde, ilk kaçış denemeleri de başlıyor. Değerli izleyenler, burada bakalım hemen kim var? otuz üç numarasıyla Alessandro Fancello. Hep İtalyanlardan bahsediyoruz. O da, e, iki bin yirmide bu yarışın ikinci edisyonunda genel klasman üçüncüsü olmuştu. Alessandro Fancello yirmi üç yaşında. Aslında o da, e, Polti Kometa çıkışlı bir sporcuydu ama bu yıl bir yıllık bir sözleşme imzaladı Q otuz altı buçuk takımıyla ve Antalya turunda onu Q otuz altı buçuk takımıyla görüyoruz. Fancello'ya eşlik eden sporculardan biri de önde Natnel Berhan. Bugün, e, mayosunu koruması tabii çok çok önemli. yüz otuz iki numarasıyla yarışan Beykoz Belediyesi sporcusu Berhan. Dün Beykoz'da Zeki Kaygısız zaman limiti dışında gelmişti. Bu arada Karain Mağarası Türkiye'nin en büyük doğal mağaralarından bir tanesi. Antalya'nın yaklaşık otuz kilometre kadar kuzeybatısında yer alıyor.
Doğal karstik oluşumlar sonucu meydana gelen ve bin dokuz yüz kırk altı yılında keşfedilen bu mağara e, hakikaten bölgenin en güzel doğal güzelliklerinden bir tanesi diyelim ve yarış heyecanına dönelim. İlk kaçış grubunda Natnel Berhan'ı ve Fancello'yu görmüştük. Şimdi iki yüz otuz bir numarasıyla burada Burak Abay, Sakarya Büyükşehir Belediyesi takımından Türkiye şampiyonumuz, aynı zamanda kendisi atak denemesini başlatıyor. yirmi sekiz yaşında Burak, daha önce e, Salcano, Spor Toto ve Konya Büyükşehir Belediyesi spor takımlarında yer almıştı. Bu yılda Sakarya'da geçiriyor. Geçen yıl Türkiye Şampiyonası Eskişehir'de yapılmıştı ve Ahmet Örken'in önünde Türkiye şampiyonu olmuştu Burak Abay. Karain Mağarası'ndan sonra şimdi de Kurşunlu Şelalesi'nden çok güzel görüntüler. Yaklaşık on sekiz on dokuz metreden dökülen sular yedi adet e, küçük gölü birbirine bağlıyor e, ve Kurşunlu Şelalesi de iki kilometrelik bir kanyonun içinde yer alıyor sayın seyirciler. bin dokuz yüz seksen altıdan bu yana da ziyarete açık olduğunu aktaralım sizlere. Henüz net bir kaçış grubu oluşmadı. Orada sprint mayosunun sahibi Giovanni Lonardi'nin de bir hamle içinde olduğunu görüyorum. Tabii elli yedi kilometre, yani yaklaşık e, yetmiş yetmiş beş dakikada geçilebilecek bir mesafe. Kaçış temposuyla tabii ki. Dolayısıyla e, son derece yüksek tempoda gidilirken kaçış grubunun oluşumunda birazcık zora girdi. iki yüz kırk beş numarasıyla Sebastian Niehaus, yüz yirmi bir numarasıyla da orada Lucas De Rossi'yi görüyoruz. China Glory takımından yirmi sekiz yaşındaki Fransız sporcu bu takımda üçüncü sezonuna başladı. Tartoletto'dan ve yine, e, Sakarya'dan orada Emir Uzun'u görüyorum. Sakarya adına çok iyi bir tur olmadı. Dün Furkan Akçam zaman limiti dışında gelmişti. E, Stefan Maria Mitze etabı tamamlayamadı. E, ilk etaba zaten Sergei Rostsev başlayamamıştı. Onlar son güne dört kişiyle ulaştılar.
Ve şu anda da e, Emir Uzun kaçış grubuna girmeye çalışıyor. Bu ekip bakalım gitmeyi başarabilecek mi? Önceki ekiplerin, önceki kaçış gruplarının aksine. E, bu grubun da aynı zamanda en genç ismi Emir. yirmi bir yaşında Mauro Verwilt, Sebastian Niehues, e, Paul Wright, Dominic Ammann, Lucas De Rossi gibi isimler var bu grubun içinde ve en gençleri de dediğim gibi sevgili Emir Uzun. Mümkün olduğu kadar tabii bu kaçışa devam etmesi en büyük dileğimiz. Genelde tabii yerel sporcular, e, onlardan beklenen şey yarışı kazanmaları değil. Türk sporcularımızdan bahsediyorum. E, ama yani yapabilecekleri belki de en doğru taktiklerden biri de kaçışlara girebilmek, kendilerini gösterebilmek. Bu dünyanın her yerinde bu şekilde yapılıyor. E, kendini göstermek bisiklet sporunda gerçekten çok önemli ve kaçmak da aslında yine, e, özellikle gelişimine devam eden bisikletçiler için hakikaten, e, sporcuya çok şey katan, gelişimine katkı sağlayan bir durum. dört günde sadece bugün sevgili Emir Uzun'u kaçışta görebiliyoruz. iki ve üçüncü etaplarda Serdar iyi bir performans göstermişti. Tabii onun yarış stratejisi gereği kaçışa girmesi çok mümkün değildi. Ama diğer sporcularımız da çok fazla denemediler açıkçası. Polti Kometa ve Bardiani kontrol etmeye çalışıyorlar. Bugüne başlarken hemen ben genel klasman zaman farklarını da hatırlatayım sizlere sayın seyirciler. Çok az bir zaman farkı var. Dünkü Tahtalı finişinden sonra Piganzoli'nin liderliği var biliyorsunuz. Magenta Mayo onun üst sırtında, onun üzerinde. Bardiani'den Alessandro Pinarello on sekiz saniye gerisinde sadece. Ve bugün, e, özellikle zaman primleriyle ve sprintte oluşabilecek ya da etap sonunda oluşabilecek bir farkla, e, bu fark rahatlıkla kapanabilir. İlk sprint kapısına geliyoruz. Diana Travel'ın sponsorluğunda biliyorsunuz bu sprint kapımız ve Mauro Verwilt buradan üç puan artı üç saniye kazanıyor. Özellikle burada da Giovanni Lonardi'nin liderliği var. Mayoyu koruması son derece mümkün. Bakacağız. Bunun dışında işte ana grup önde hala iki İtalyan takımı mücadeleye devam ediyorlar. Bugünkü kaçışı kontrol altında tutmak onlar için hayati öneme sahip. Çok çabuk kontrolden çıkabilecek bir etap. Özellikle yaklaşık bir e, otuz kilometre sonra yokuş kapısına gelmemizle birlikte ataklar da muhakkak başlayacaktır. Özellikle Pinarello'nun e, Piganzoli'ye atağını ve yine ilk beşte, ilk onda yer alan diğer sporcuların da hareketleneceğini tahmin ediyoruz. E, son gün artık kimsenin kaybedecek bir şeyi yok. Muhakkak hamleler gelecektir. Simon Dalby yine e, etkin olabilecek sporculardan. Dün yokuşu beşinci sırada tamamlamıştı Tahtalı zirvesinde. Yine Uno X'ten Odne Holter'i, Halvor Dolven'i, bu isimleri de saymak lazım. Onlar da kendilerini mümkün olduğu kadar göstermek istiyorlar. Son günde işte kaçışçılar, bir kez daha hatırlatalım. Emir Uzun, Mauro Verwilt, Sebastian Niehues, Dominic Aman, Paul Wright ve Lucas De Rossi. Yanlış hatırlamıyorsam Paul Wright ilk günde kaçışa girmişti. O da Mallorca'daki Ocak sonu yarışlarını koşarak Antalya turuna geldi. Buradan da Belçika'nın önemli tek günlük klasiklerinden Le Samyn Grand Prix'sine gidecek. Ay sonuna doğru koşulacak bu yarışta. Tabii Antalya turuna gelmeden yarış koşanlar, hele ki Valencia turundan gelenler bu avantajı hissediyorlar. Bu konuda tabii gözler yarış lideri ve şu anda Antalya turunu kazanmak için de son güne pole pozisyonunda başlayan neredeyse e, Davide Piganzoli'nin ismi ön plana çıkıyor. Çok da kuvvetli bir Valencia turu koşarak buraya geldi. Genel klasmanı on dördüncü sırada tamamlamıştı İspanya kıyılarında. Yokuşa geldik. Tudor Pro Cycling hareketlendiriyor. Ön tarafı, arkada kopanlar var doğal olarak. Bakalım Tudor'un bu temposu kime yarar? Özellikle ikinci Pinarello'nun da muhakkak bir şeyler deneyeceğini, takımıyla beraber hatta deneyeceğini tahmin ediyoruz. V F Group, Bardiani C S F Faizane, onların da epey uzun bir adı var. Küçük küçük sponsorlar diyelim ve şimdi işte ataklar başlıyor. Pinarello'dan öne doğru bir hamle var. Hemen onu Magenta mayosuyla Davide Piganzoli takip ediyor. Bu tabii Natnael Berhan için kötü bir haber. Yokuş puanlarını kaybedecek çünkü. Ve burada on dört puana ulaşıyor. Piganzoli, Alessandro Pinarello on üç ve sadece iki puanla yokuş mayosunu kaybedecek Natnael Berhan. Tabi tempo çok yükselince ve Pinarello Piganzoli'ye atak yapınca mecburen puanlar da onlara gitti. Ve hakikaten Berhan ve Beykoz Belediyesi için bir anlamda karambol oluştu diyelim. Şimdi bu bölümden itibaren yeni bir kaçış grubumuz da var. Önde görüyorsunuz. Hemen bir bakalım. Tabii e, iyi bir kaçış grubu oluşunca orada iki Uno X'li Holter ve Dolven'i görüyorum. Burada da ana grubun önünde e, yarış lideri Piganzoli'nin takımı Eolo Kometa çalışıyor. Tabii çalışmak zorundalar. E, fark büyürse kontrolü epey zorlaşabilir. Kaçanları yakalamak zorlaşabilir ve kaçanlar arasında da işte ikinci kaçış grubu ve tehlikeli olan grup aslında burası. Bir yandan da e, Beyond Antalya sprintine geldik. Hmm, Hartis De Vries buradan üç puanı elde ediyor. Fabio van den Bossche ve Roland Thalmann'ın önünde. Şimdi bu grupta en tehlikeli sporcu Odne Holter. Magenta Mayo'dan, yani genel klasman liderinden sadece kırk dokuz saniye geride. Dolayısıyla bu grubu muhakkak e, yakalaması gerekiyor Eolo Kometa'nın. Bir yandan e, Pinarello'nun takımı Bardiani'de çalışıyor. Öne gelen bir başka takım Corratec Vini Fantini. Onlar da tabii etabı kazanmak istiyorlar. Magenta Mayo'dan ve Antalya Turu genel klasman şampiyonluğundan ziyade pek e, Valerio Conti ile istedikleri sonuca ulaşamadılar dün yokuşta. Bunun dışında Jakub Mareczko da sprint finişinde, finişlerinde daha doğrusu yokları oynadı. İtalyan bisikletçi. Bu grubu hemen bir kere daha hatırlatalım. Holter, De Vries, Fancello, Thalmann, Van den Bossche ve Dolven ki Fancello günün hemen ilk kaçış denemesini de yapan bisikletçiydi. Bugün belli ki bacakları gayet iyi durumda. Yarışın zorlu yokuşlu bölümünde oluşan kaçış grubuna bu sefer girmeyi başardı Alessandro Fancello. O da bir dakika on altı saniye gerisinde Magenta Mayo'nun.
Farkın da iki dakikaya dayandığını görüyoruz. Tabii buralardan artık indirmeye başlamak lazım. İşte sürekli olarak orada Roland Thalmann'a sportif direktöründen motivasyon mesajları geliyor. Bir yandan tabii zaman farkını da söylüyor olabilir. İşte yani sprint mayosunu bile önde çalışırken görüyoruz. Bugün Giovanni Lonardi'nin ilk hedefi etabı kazanmaktı belki ama artık şu noktadan sonra bu kaçışı yakalamak, şu anda ekranlarınıza yansıyan bu kaçış grubunu yakalamak için çalışmak zorunda. Takım arkadaşı Davide Piganzoli'ye bu yarışı kazandırmak zorunda. Dolayısıyla o da elini taşın altına koyuyor. Önde rüzgarı göğüslüyor. Sarı mayosuyla Giovanni Lonardi. Amansız bir takip bu ikinci oluşan kaçış grubu gerçekten yarışı çok güzel bir hale getirdi. Çünkü yakalanamazlarsa son gün son etapta genel klasman şampiyonluğu değişebilir. Aradaki zaman farkından ötürü. Odne Holter kırk dokuz saniye gerisinde Magenta Mayo'nun. De Vries bir on, Fancello bir on altı, Thalmann bir yirmi altı ve son on kilometreye giriyoruz. Yaklaşık bir dakika on beş saniye civarında fark. Bir otuz saniyede otuz, otuz otuz beş hatta kırk saniyeleri de görebilirse biraz daha rahat edecektir ana grup. Ama bir yandan da etap zaferi durumu var. Şu anda etap zaferi için kaçış grubunun avantajlı gözüktüğünü söyleyelim. Şu anda iki yarış var. Hem bir yandan etabı kazanmaya çalışıyor kaçış grubu, hem de bir yandan Davide Piganzoli'den genel klasman şampiyonluğunu çalmaya çalışıyorlar. Zaten Antalya turunun en önemli güzelliklerinden biri de bu. dört günlük bir etap yarışı ve zaman farkları hiçbir zaman yarış heyecanını öldürecek kadar büyümüyor. İşte son gün, son kilometre, hatta son metreye kadar bile yarış heyecanı diri kalıyor. Antalya turunu öne çıkartan en önemli özelliklerden bir tanesi de bu. Özellikle yarış direktörü ve parkurdan sorumlu, parkuru çizen sevgili Mutlu Erçevik Hoca da bu duruma çok dikkat ediyor. Artık son bölüme, son kilometrelere doğru ilerliyoruz. Bakalım etap zaferi kime gidecek? İşte son bölüme yaklaşıyoruz sayın seyirciler. Bu grupta özellikle sprinti güçlü isim tabii ki Fabio Van den Bossche ama bu kadar kilometreden sonra, yüz seksen üç kilometreden sonra her şey olabilir. Arkada ana grubu görüyoruz artık.
Piganzoli'nin şampiyonluğu kurtuldu ama etap zaferi de kaçış grubuna gitmek üzere. İki Uno X'li Odne Holter ve Halvor Dolven önde çalışıyorlar. Van den Bossche hemen arkalarında. Alessandro Fancello'yu dördüncü sırada görüyorum. Bu kaçış grubu arasında da çok güzel bir sprint finişi takip edeceğiz az sonra. Gerçekten Antalya turunun finaline yakışır bir heyecan. Son birkaç yüz metredeyiz artık. Tabii Holter ve Dolven mümkün olduğu kadar aradaki zaman farkını açmak için uğraşıyorlar. Genel klasmanda bir parça daha yukarı çıkabilmek için ama artık Bossche ve diğerleri sprint finish'e hesapları yapmaya başladı ve şimdi Fabio van den Bossche çıkıyor. Önde kalabilecek mi acaba Van den Bossche ama hemen yanından Hartjes de Vries çıktı. İki Benelux'ünün mücadelesinde de Vries son etabı kazanmayı başarıyor. Van den Bossche bir parça sprint erken açtı ve başaramıyor. Bir numaralı favori olarak gelmişti belki de bu sprint finish'ine ama olmadı. Hartjes de Vries son günü almayı başarıyor. Çok da net bir zaferle işte görüyorsunuz. Üçüncü sırada Alessandro Fancello, dört Roland Thalmann ve beş Odne Holter oluyor. Bu grup genel klasman grubunun, ana grup diyebileceğimiz grubun yirmi bir saniye önünde finish'e ulaşıyor. Böylelikle özellikle Halvor Dolven çok çalıştı. Röportajlarımız var. Tebrikler, neler söylemek istersin?
Congratulations, what would you like to say?
Yeah, it's just uh, so good, so nice.
Çok mutluyuz. Nasıl hissediyorsun kendini?
Because it was a, a lot, uh, the last part was very hard as far as I uh, did understand. What would you like to say?
Son bölüm çok zordu, neler söylersin?
Yeah, I had just a super day. Like uh, I felt so strong in the group because I want to fight for G C, so I just kept riding, riding, and then in the last K I was like, yeah, maybe I can so
Çok güçlü hissettim kendimi grup içinde. Son kilometrede yarışı kazanabilirim, etabı kazanabilirim diye düşündüm.
How did you motivate yourself?
yeah, I don't know.
Çok zorladın kendini.
It was just uh, I was in the zone, and uh, then everything goes uh, goes how it goes. I was super happy.
Çok mutluyum.
Especially the last part, your teammates were here and supported you.
Takım arkadaşların da buradalar, kutluyorsunuz, seni desteklediler.
Uh, yeah, they were in the bunch, but they are so happy. It's our first pro win.
İlk zaferimiz bu.
Uh, yeah, we're a new team, so
T D T Unibet takım olarak çok mutluyuz.
Thank you very much.
Evet, Hartjes de Vries geçen sene kurulan bu takıma ilk zaferini getiriyor.
Congratulations. Anticipation champion.
Ve genel klasman şampiyonumuz Davide Piganzoli'yi dinleyeceğiz.
What would you like to say? Because we before and after
Neler söyleyeceksin? Çok mutluyum.
To to thanks uh, team because uh, did a fantastic and uh, yeah, I'm the winner.
Takıma teşekkür ediyorum. Bugün çok çalıştılar. İşte etap sonucu altı kişilik kaçış grubu yirmi bir saniye önünde geldi. Ana grubun ve etabı çalmayı başarıyorlar. Son günde güzel bir etap mücadelesi ve genel klasman mücadelesi izledik. Bu da nihai sonuçları Antalya turunun. İtalyanlar podyumu kapattılar. Piganzoli şampiyon, Pinarello iki ve Edoardo Zambanini üçüncü sırada yer alacak. İşte etap sonucu bugünün podyumu daha doğrusu görüntüye yansıyor. Beyond Antalya Hartis de Vries'e gitti. Yokuş mayosu ve magenta mayo Piganzoli'nin oluyor. Ve puan mayosu da Giovanni Lonardi'nin oldu. Sayın seyirciler, İtalyanlar gerçekten çok üstün geçirdiler bu turu. Ve bu güzel görüntülerle biz de yavaş yavaş artık bu seneki Antalya turu anlatımımızın sonuna geliyoruz. Gerçekten yarış heyecanı üst düzey bir tur oldu. dört günlük etap yarışı son gün son metrelere kadar hiçbir şey belli değildi ve bu da yarış heyecanını diri tuttu. Ben Berkem Ceylan, anlatımlarda sizlerle birlikte oldum. Seneye tekrardan Antalya turu ve Antalya yollarında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.